Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Blockman Go denilen oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Daha fazla böyle videolar için arkadaşlar bu arada geçen gün bana bayağı bir abone gelmiş. Onun için çok sevindim. Hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Arkadaşlar direkt bu oyunumuza başladık. Şu an ben bir direkt kendime bunları alayım. Arkadaşlar bu oyunları bilirsiniz yani. Hepsi aynıdır. Yatak koru. Diğer adamın yatağını yani kes, öldür, biç. Her şeyi yap. Bu oyunlardaki önem kendi yatağına bir şey olmasın. Karşı takımın yatağını istediğin gibi kes. Evet, bunu da alalım. Şöyle yavaşça bizim karşımızdaki adama doğru gidelim. Merhaba kanka dedi. Şunu kırsam ben de. Arkadaşlar bedavadan kırıyorum. Hayır. Ne vuruyorsun? Ne vuruyorsun? Hayırdır? Hayırdır? Neyse gel. Baba. Ne bakıyorsun yani? Arkadaşlar şu an adam ne yapıyor anlamadım. Bir dakika. Öldürdüm. Şuradaki killerini de alayım. Ha, tamam. Arkadaşlar ben buradan buraya bir yol yapayım. Şimdi ortaya gidelim. Ödüm koptu. Az kalsın yere düşüyordum. Arkadaşlar emniyetli sümük minlerim vardı ama yani bir an hani herkesin ödü kopar. Bilirsiniz yani. Bunu buraya. Arkadaşlar yatağımızı koruyalım. Aa, bir adam geliyor bize. Sonra diyorsunuz niye bizimki vs atıyor. Aa, hadi öl artık. Ya biz nasıl ölüyoruz? Allah'ın aşkına bunu diyeceğim. Biz nasıl ölüyoruz? Yani ben böyle yalanınıza.
Adamı öldürüyorum. Adam ölmüyor, ben ölüyorum. Ne alaka? Arkadaşlar bu arada ben bu oyunda full böyle olta challenge yapıyorum. Olta challenge da kimse yok, neyse. Ana bütün eşyalar burada. Demek ki ben öldüm, adam da ölmüş. İşte bu be, işte bu. Arkadaşlar bu arada bazı şeylerimi de koyacağım. Direkt sandığa ki sanki direkt alabileyim. Arkadaşlar direkt şunu bir aç. Bunu koy, bunu koy, bunu koy, bunu koy, bunu koy. 4 tane sünger koy. Öyle bu kadar herhalde. Evet, bunları koy. Altın burada, para burada. <clears throat> Arkadaşlar lütfen like atın. Aa, 2 tane. Bu da üçüncü. Dur dakika. Bu. Heh, tamam, 3 tane var. Bunlar bayağı işime yarayacak. Bu da var, bu da var. Tamam. Bir tek blok eksik. Bloğu da aldık. Evet, şu an maç bizde de olabilir. Karşı takımda da olabilir ama herhangi bir şey olmasın diye bir de bunları da alalım arkadaşlar. Bu böyle, bu böyle, tamam, öyle de. Evet. Şunlardan arada sırada bir alayım. Bunları ne diye kullanıyorum söyleyeyim mi arkadaşlar? Bunlar hani rastgele bir adam gelirse direkt öldürmek için hani. Yani ne diyebilirim? Öyle bir şey işte. Kendime yay alsam mı? Sanki bir an yay alasım geldi. Arkadaşlar işimizi garantiye alalım mı? Yoksa almayalım mı? Ben olsam alırım. O yüzden benim de zaten şu an. Direkt alalım. 12'lik mi biriktirsem? Evet, hala bekliyoruz. Hadi artık. Hala gelmiyor. Hadi artık be. Arkadaşlar bekliyoruz. Bunu mu alsak? Var you. Adam mı geliyor? Bakıyorum. Şu an adam yok. Arkadaşlar bu arada ben bir her şeyimi büyülemek istiyorum. Şöyle bir elmaslarımıza çökelim. Şuradan bir dakika. Bu değil. Bu muydu, bu muydu? Bunu evet böyle yapacağım. Hı, tamam. Arkadaşlar bayağı... Aa, karşı adam mı? Bak. Kimin yeri bu? Şuraya bir gitsem desem.
Arkadaşlar buraya gidiyorum ama şu an. İnşallah ölmem. Burada mı? Ha, adam kırmış bile. Arkadaşlar bu arada bu oyunlarda önemli olan şeyler bir de bunları da yapmaktır. Ve ben bunu bir saattir unutmuşum. Arkadaşlar bu arada ben bayağıdır bu oyunu oynamıyorum. Ben bir ara full oynuyordum ama bırakmıştım bu oyunu. Bu adamlar ikisini de birbirinin yatağını mı kırmış yoksa biri mi kırmış? İkisinin de yatağı kırık bu arada. Bununla bunu tamam. Başka bizim adamlar şuradaki mi? Evet, orada bir adam var bu arada bence. Ben bir yukarıya çıkayım arkadaşlar. Bu oyunda düşmek de sıkıntı değil. Çünkü evet orada adam var. Ona koşuyoruz şu an. Evet, onun karşısında beyaz adam mı var ya? Bu beyaz. Doğru. Biz bir buna koşalım artık. Selam kardeşim. Evet. Şöyle ben bir aşağıdan. Tamam, öldü. Ay, bunun ya... Bu nasıl ya? Anlayamadım arkadaşlar. AFK duruyor. Aa, bunun yatağı burasıymış. O zaman ben sana su atayım. Adam AFK gibi basma. Adam AFK evet. Bu arada. Evet, öldür. Çök. Evet. Hala yapıyoruz. Arkadaşlar bir el ne kadar uzun sürdü acaba? Şu an. Arkadaşlar. Ortadaki adam burada. Envanter değiştirmeyi ikide bir unutuyordum bir ara. Selam. Ana yere düştü. Hop. Biz seni bir tutalım kardeşim. Kardeşim ayıptır be. Ayıptır be. Öldü mü? Ha, ölmedi. Bu arada bize çok hızlı geliyor. Abim bu ne? Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı. Yere düşme.
Ya koy artık, koy. Çık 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 çık. Bas bas bas. Vur vur vur. Vur vur vur. Ya nasıl öldüm ben? Abi nasıl öldüm? Ciddiyim ya. O adam ölmezse ben ya var ya artık. Of. Ya bu maçı bir bitireyim de hani düzgün bir şekilde yapayım. Arkadaşlar bu arada abone olmuşsunuz dün kanalıma, bir sürü abone gelmiş. Hepinize çok teşekkür ederim. Size teşekkür ederim. Bu kadar. Ne diyebilirim yani bilemedim. Öyle. Elmaslarımıza çökelim. Çök Esma çök hemencecik. Oradan bir bizim yerimizi geliştir. Hoppa hadi yo. Evet biz bu ortaya gidelim. Aa, ortada bizim adam var. Çök Esma çök diyen. Neyse. Biz bir görünmezlik almak istiyorum. Ama almaya vakit olmayacak bu arada. Sonra diyorsunuz niye Osman Ömer düşüyor? İki tane almışım zaten. Neyse. Hemencik bir kendimize alalım. Ölmeden, ölmeden. Al, al artık al. Bunu al. Bunu al. Kaç. Bir. Biraderim için. Biraderim. Abiler için. Kardeş kardeş zenciler için. Zenciler için. Buraya. Kaç. O. Bak görüyorsunuz mi? Fake'ler fake. Aa! Sıkıştırdı. Kaç kaç kaç. Arkadaşlar hayır. Hadi bölme artık. Öl. Öl artık bir. Hayır şunu bir al. Al bas bas. Abi. Gıcık oldum. Gıcık oldum. Kaybedeceğim bu arada, söyleyeyim size. Şuradan set alayım direkt. 100 yılın fake'i. 100 yılın fake'ini atabilecek miyim? Evet şuna bas. Abi çok fazla ya. Abi yapamıyorum ya valla. Hiç yapamıyorum. Abi.
Ah. Basbayağı adamda bir şey, bir lag mı bug mı ne var? Anlayamadım ama bir şekilde beni full öldürüyor vallahi. Bir şekilde. Ah. Abi ciddiyim, benim yatağımı kır artık. Vallahi ben bıktım abi ya. Basbaya gelip ikide bir ölüyorum ya. Ben böyle işin hani artık geç git ya, geç git, geç git. Bir dakika, bekle bekle bekle. Ben seni seveceğim vallahi, seveceğim artık. Yetti ya, seveceğim. Hı. Artık yetti, bıktım ya. Vallahi çıkmak istiyorum artık buradan. Hayır yani bir de öldürmüyor, kesmiyor Ayküm. Kes işte, kes artık be. Kes artık, kes. Kes, okey, kes. Yok, ben kendi yatağımı kendim kıracağım artık vallahi. Gel kardeşim ya, gel. Al al al, al kardeşim, vallahi oyundan çıkacağım artık. Heh. Ya bak ben böyle oyunun ha. Yok vallahi adam yanımdayken zıplanacak. Çık. Çık, hayır çık ya, çık. Ben böyle bug'la adamların içine yapacağım. Artık ekranımın artık yetti. Var ya, ben sizin böyle şeyinizi, Allah Allah, her şey gelip ya ne yapıyor ya? Kaç git ya, git git vallahi. Mallarla uğraşamam abi, mallarla uğraşamam. Allah Allah.
Ya bir git artık be. Bak şimdi bak, yine hala beni peşimi kovalıyor. Beni kovalıyor. Yok var ya, vallahi ben gıcık oldum artık. Yani bas be, her şey oluyor. Zümrütlerimi aşağı attım bu arada. Ben bu oyundan çıkıyorum arkadaşlar. Özür dilerim sizden. Yani ama artık ne diyebilirim? Adam yani beni gıcık etmek için her şeyi yapıyor. O yüzden yani ben böyle kişileri oyunda görmek istemiyorum. Güle güle hepinize. Evet arkadaşlar, hala yapıyorum. Yani gıcık oldum arkadaşlar buna. Telefona ne oldu? Evet, şarkı mı açıldı? Arkadaşlar hala bekliyorum. Arkadaşlar bu arada geçen yani dün attığım Numaçer'in yani Numa'nın yaptığı videosunu baya yani iki kişi ay iki tane şey yapmıştım. Videosunu çekmiştim. Siz de baya hani sevmişsiniz herhalde. Ve bütün herkese kalp attım arkadaşlar. Size söyleyeyim. Evet. Evet. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz da buraya kadar olsun. Ben gideceğim. Hadi bak bu ne? Şuradan şunu alalım. Okey. Evet arkadaşlar, bu arada benim karakterim bu. Aa, karakterim bu mu? Ciddi misin? Arkadaşlar benim aslında karakterim böyle değildi. Ben bu oyunu silmiştim, geri yüklemiştim. Benim karakterim şöyleydi. Bu. Ondan sonra böyle bir şeydi. Karakteri şu an yapıyorum arkadaşlar. Böyle bir şeydi diye hatırlıyorum. Evet, büyük ihtimal yani. Güzel gözlüğü gibi bir şey mi vardı burada? Öyle bir şey vardı. Aman bakalım. Bende bu vardı. Yani ben de o kadar, ben de hani Robux falan olmadığından veya Robux diyorum ya. Mesela Roblox'ta Robux'um yok. Şeydi, bu oyunda şeyim yoktu. Ama yani ben yani yapmaya çalışıyorum işte arkadaşlar. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok kırıcım. Görüyorsun. Bura. Öyle işte arkadaşlar. Böyle.
Arkadaşlar, bu arada benim istediğim kostüm şöyleydi. Hala bekliyorum şu an. Telefonda olduğunda biraz laglı oluyor. Hepinize de söyleyeyim. Benim istediğim karakter şu. Şu an satın alamıyorum herhalde. Evet. Şu an şarj alamıyorum diyecektim ya. Bunu alamıyorum diyorum. Yani yaklaşık bir 223 tane daha böyle mavi küpten biriktirmem gerekiyor. Ki o da bayağı uzun. Arkadaşlar, bugün yine bir tane daha böyle video gelecek. Bu seferkinde ise şey olacak arkadaşlar. Bir tane silah oyunu gibi bir şey var. Onu oynayacağız. Direkt kapatıyorum. Hepinize güle güle.